Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Ozon tabakasının delinmesi, havadaki karbondioksit oranının artmasıyla ortaya çıkan sera etkisi ve uzun yıllardır süregelen kuraklık gibi çeşitli doğal dengesizlikler hep insanlar tarafından oluşturulan sorunlardır. Çevreciler doğanın dengesinin bozulması ve çevre kirliliği konusunda birçok çalışma yürütmektedir. Bu sorunlar tek bir ülkeyi ya da bölgeyi ilgilendiren sorunlar olmaktan çıkmış, yeryüzünde yaşayan her insanın ortak sorunu haline gelmiştir. Dolayısıyla bu global soruna gelişimini tamamlamış ve gelişmekte olan ülkelerin ortaklaşa çözüm üretmesi ve uygulaması gerekmektedir. Ancak gelişmekte olan ülkeler çevre sorunlarını zamanla çözebileceklerini belirtirken, gelişmiş ülkeler kendi ülkelerini korumak için kirlilik yaratan endüstrileri gelişmekte olan ülkelere transfer etmektedir. Aslında bir de sorunlar olduğunu, üçte bu sorunların herkes için aynı olduğunu, ortak bir sorun olduğunu, çözüm üretilmesi gerektiğini, ortaklaşa hareket edilmesi gerektiği söylenmiş. Ama ikiye geldiğimiz zaman çevreciler doğanın dengesinin bozulması ve çevre kirliliği konusunda birçok çalışma yürütmektedir demiş. üçte, dörtte, beşte bana bu çalışmaların ne olduğunu söylememiş ya da çevrecilerle ilgili bir şey söylememiştir. Burada sorunlardır demiş, arkasından zaten bu sorunlar diye devam etmelidir. iki akışı bozmuştur ve cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçada söz edilen araştırmanın amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bu araştırma çalışanların yetersiz performanslarının temelinde onları ellerinden gelenin en iyisini yapmaya motive etme eksikliğini tespit etmiştir. Diğer bir ifadeyle çalışanlar gerekli durumlarda sorumluluk almaktan kaçınarak işlerine yeterince odaklanamamışlardır. Motivasyonun ve sorumluluk almanın çalışanların performansını etkileyen kritik faktörler olduğu belirlenmiştir. Yöneticilerin çalışanlarına sağlıklı bir motivasyon ortamı oluşturacak, onları işlerine daha fazla bağlamaları ve sorumluluk almaları konusunda teşvik etmeleri önemlidir. Çalışanların işlerine duydukları bağlılık arttıkça performansları da artacaktır. Bu araştırma iş dünyasında sürdürülebilir başarı için motivasyon ve sorumluluk almanın ayrılmaz bir şekilde birbirine bağlı olduğunu vurgulamaktadır.
Çalışanların performans yetersizliğinin nedenlerini belirlemek. Evet, bu neden oluyormuş? Bununla ilgili yorumlamalar var. Motivasyonun iş performansı üzerindeki etkilerini değerlendirmek. Çalışanların performansını etkileyen kritik faktörlerin neler olduğu ya da bunun var olduğu söylenmiştir. Sorumluluk almanın çalışanların motivasyonunu artırıcı rolünü incelemek. Aslında sorumluluk vermekti, değil mi? Çalışanların işlerine duydukları bağımlılığı artıracaktı bu sorumluluk almak. İş dünyasında sürdürülebilir bir başarı için gerekli faktörleri belirlemek. Ne diyordu bana burada? Bu iş dünya, bu araştırma iş dünyasında sürdürülebilir başarı için. Evet, yöneticilerin, yöneticilerin çalışanları motive etme ve sorumluluk alma konusundaki yaklaşımlarını değerlendirmek burada yoktur. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bir toplum ve kültür için kitap, o toplum ve kültürün belleğidir. Asırdan asıra, insandan insana ancak kitaplarla yoğun bir biçimde aktarılmıştır bilgi. Kitaplarda biriken bu bilgiler yeni gelişmelere kaynaklık etmiştir. Bu yüzden çağımızda uygarlığın ölçüsünü yayımlanan kitap sayısı ile kişi başına düşen kitap miktarı belirlemektedir. Kitapların bilgiyi nesiller arasında taşıdığı, aslında bunlar ne yapıyordu? İnsandan insana ancak kitaplarla aktarıldığı söylenmiş. Kültürün hafızasını kitaplar oluşturuyor, kültürün belleğidir demiş. İlerlemin, ilerlemenin kitaplar sayesinde olduğu, uygarlaşmanın aslında yeni gelişmelere kaynaklık etmenin kitapla olduğu, ülkede basılan kitap sayısının medeniyet göstergesi olduğu, basılı kitapların yeni kültürler oluşturup geliştirdiğini, kitaplar yeni kültür oluşturuyor dememiştir ve cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Ülkemizdeki insanları dertleri, renkleriyle tiyatroda görmek istiyoruz. Haklıyız ama yazarı buna zorladıkça dilediğimiz tiyatroyu geciktirmiş oluruz. Daha önce yazarın bu işin ustalarından ders almasını istemeliyiz. Tiyatro ülkeye girmeli, yerleşmeli ki ülkede tiyatroya girebilsin. Sahnede ayakta duramayan, kendini dinletemeyen bir oyun ha olmuş ha olmamış. Çünkü bunlar seyirciyi tiyatrodan soğutabilir.
Avrupalılar kendi konularını tiyatroya sokuncaya kadar Yunan ustalarına az mı çıraklık ettiler? Biz de çıraklık etmeyi bilelim. Shakespeare'i, Molière'i ustamız sayalım. Tiyatroda insanın nasıl yaşatıldığını görelim ki kendimiz de yaşatabilelim. Hem sonra tiyatronun iyisini yaptık mı, insanlar biz istesek de istemesek de tiyatroya gider. Kendini izletmeyen bir tiyatro milli olsa da bir işe yaramaz. Ayakta duramayan, kendisini dinletmeyen bir tiyatro ha olmuş ha olmamış ne ifade eder? Tiyatro sanatı usta çırak ilişkisini gerektiren bir sanattır. Biz de yeri gelirse Yunan ustaları gibi çıraklık yapalım. Shakespeare'i, Molière'i ustamız alalım, biz çırak olalım. Tiyatromuzun gelişmesi için klasik sanatçıların yaptıklarını dikkate almak gerekir. Shakespeare, Molière gibi. Tiyatroda insanı görebilmemiz iyi oyunlar sergilememize bağlıdır. Evet, bu işin ustalıklarından ders alalım. Biz e, ilk önce kendi konularını tiyatroya sokuncaya kadar onlar da az çıraklık etmedi değil mi? Kimler bunlar? Yunan ustaları. Aynı zamanda bu işin ustalarından ders almak ve biz tiyatroya girelim, yani tiyatro ülkeye girsin ki ülke de tiyatroya girebilsin demiş. Tiyatro yazarlarımız kendi insanımızın eserlerini işleyerek özgün oyunlar yazabilir. Kendi insanımızı işlemek ya da özgün oyunlardan bahsetmemiştir. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şair, sanatçı benden bahsetmiyorsa, yalnız kendini anlatıp beni göz ardı ediyorsa ondan bana ne? Yoksa o sanat eseri bana büsbütün yabancı kalır. Onun karşısında bir şaşkınlık duyabilirim ama onu sevemem, kendi hayatıma karıştıramam. Hayır, bir sanatçının kişiliği herkesten başka olmasında değil, herkesle bir olmasındadır. Yalnız kendisinde bulunan bir şeyi söyler ama onu söyleyen bütün insanlara söyler. Yalnız kendine vergi olan bir söyleyişi vardır ki onda her insan küçük büyük, her insan kendini bulabilir. Hiçbir sanatçı insanlıkta yeni bir duygu bulmaz ve yeni bir duygu yaratmaz. Zaten var olan duyguları söyler. Ancak öyle söyler ki biz o duyguların o şairin söylediğinden başka türlü söylenemeyeceğini, o şairin o duygulara en uygun deyişi bulduğunu sanırız. Ben bir sanat değerinde kendi sevinçlerimi, kendi acılarımı görmeliyim ki ona ilgi göstereyim.
Yoksa o eser bana büsbütün uzaktır. Onu sevemem, sevemem. Hayatıma karıştıramam. Sanatçı zaten herkesten başka olmasıyla değil, herkesle aynı olmasıyla olması lazım. İyidir yani. Hiçbir sanatçı insanlıkta yeni bir duygu bulmaz. İnsanların sevinçlerini, acılarını anlatır. Ortak şeylerden bahseder. Bu yüzden cevabımız da A şıkkı olur. Bu parçada gökkuşağının özellikleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Gökkuşağı doğanın büyüleyici bir görsel şölenidir. Yağmur sonrası güneşin ışıkları ile su damlacıkları arasındaki etkileşim renkli ışık yelpazesini yaratır. Gökyüzünde beliren yay şeklindeki renk bantları genellikle kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor tonlarını içerir. Gökkuşağının görüntüsü gökyüzüne renkli bir dans kazandırır ve manzarayı büyüleyici kılar. Renklerin zarif geçişleri ve belirgin kontrastlarıyla gökkuşağı çevresindeki doğal peyzajı adeta bir tabloya dönüştürür. Etkileyici bir görselliği var, büyüleyici bir görsel şölenidir. Yağmur sonrası ortaya çıktığına, yağmur sonrası çıkar. Renklerin belli bir sırayla olduğu sıradan bahsetmemiş. Hangi renkler var onu söylüyor. Yay şeklinde belirli renkleri içerir. Yay şeklinde bu yedi rengi içerir. Oluşumunda su damlacıklarının etkili olduğu, güneşin ışıkları ile su damlacıkları arasındaki etkileşimler oluşur ama renklerin belli bir sırayla oluştuğuna değinilmemiştir. Cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçadan Sait Faik ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sait Faik'in hikaye yazma tarzı, empresyonist ressamların tuval üzerindeki düşük ışık kullanımına ve yumuşak hatlarına benzeyen bir estetik taşır. O eşyanın dış alemde görünen sert şekillerini kullanmak yerine hikayelerinde daha çok duygusal ve lirik bir atmosfer yaratmayı tercih eder. Hikayelerinde duygu yönü yüksek bir anlatım vardır çünkü duygusal ve lirik. Doğru. Dış dünyada gördüklerini olduğu gibi kesin çiz- keskin çizgilerle vermez. O eşyanın dış alemde görünen sert şekillerini kullanmak yerine duygusaldır. Evet. Sait Faik'in eserlerindeki karakterler ve mekanlar detaylı bir anlatımla değil, daha çok duygu ve atmosfer yaratmaya yönelik seçilmiş anılar, kokular, renkler ve sesler aracılığıyla okuyucunun zihnine nakledilir. Yani yazdıklarıyla okuyucuyu duygusal olarak etkileme amacındadır.
Sait Faik'in hikayelerindeki empresyonist etki okuyucuya somut bir görsellik değil, duygusal bir deneyim sunar. Böylece okuyucularını gerçek dünyadan alır ve duygusal bir dünyaya davet eder. Sait Faik'in eserleri empresyonist sanatın izinden giderek edebiyatta benzersiz bir atmosfer yaratma ve duygusal zenginliği vurgulama konusundaki yeteneğini ortaya koyar. Empresyonist sanat anlayışını edebiyatta uygulamıştır. Ama insan, insanın her türlü halini dramatik bir tablo halinde anlatmamış, burada daha çok duygusal anlattığından bahsediyor. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Buna göre Sait Faik ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Hikayeleriyle insanlara bir şeyler öğretmeye çalıştı. Hayır, hikayelerinde sadece daha duygusal ve lirik bir atmosfer yarattığını söylemiş. Hikayelerinde dağınık bir üslup kullandığı, üslubu açıktır, kapalıdır, e, dille ilgili bir şeyden bahsetmiyor, sadece içeriğinden bahsetmiştir. Yaşamı gerçekçi bir şekilde hikayelerine aktarabildiği, gerçekçiliğe dair bir şey yoktur. Resim sanatının pek çok akımdan etkilendiği, Sait Faik empresyonist tarzda yazar. Ama resim sanatının pek çok akımdan etkilendiğini söyleyemeyiz. Aslında o empresyonist sanatın izinden giderek edebiyatta benzersiz bir atmosfer oluşturur. Sadece bunu söylemiştir. Eserlerinde düşünceden çok duyguya önem verdiği, bakın ne diyordu? Eşyanın dış alemde görünen sert şekillerini kullanmak yerine daha duygusal, lirik bir atmosfer tercih eder. Duygu ve atmosfer yaratmaya yönelik seçilmiş anılar, kokular, renkler ve sesler bu aracılığı, bunların aracılığıyla okuyucuya aktarılır demiş. Buna ulaşılabilir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır.